Evet. Ödülle ilgili duygularınızı almak istiyorum.
Birbirinden değerli markaların, kaliteli kurumların aldığı ödülden mutlu olduk ve tabii ki biz de AREV Okulları ve AREV Eğitim Vakfı olarak bu ödüle layık görüldük. Eğitimci olarak, öğretmen olarak, mühendis olarak ve Beylikdüzü'müze hizmet etmiş bir kurucu belediye başkanı olarak e, bu tür ortamlardaki nezih insanların ve kurumların teveccühüne mazhar olmak bizi de onur etti. Çalışma konusunda, öğretme konusunda bizi motive etti. E, ne derler, marifet iltifata tabidir diye. O iltifat da bize güç verdi.
Güzel bir
Gerçekten e, kaliteli bir ekip, kaliteli bir çalışma. Luna Medya'yı kutluyorum, sizleri kutluyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Ratel Medya ve Luna Medya gerçekten görkemli bir geceye daha imza attı. İkinci Uluslararası Elmas Ödülleri yine farkını konuşturuyor. Efendim çok güzel bir ödül aldınız.
Gerçekten.
Peki Kırmızı Halı'da size şu soruyu da sormak istiyorum. Gelecek vadede eğitim kurumunuzun yeni projeleri var mı?
Tabii ki bizim projemiz iki boyutlu. İlki vakıf çatısı altında ücret almaksızın kadın merkezli, gençlik merkezli bilgisayar, İngilizce dil kursları, resim kurslarıyla değer katma amaçlı bir eğitim modelimiz var. Diğer yandan da AREV Okulları bünyesinde Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, İlkokul, Ortaokul ve Anaokul olarak da eğitim veriyoruz. Başarılı çocuklarımıza, şehit ve gazi çocuklarımıza ücretsiz eğitim veriyoruz. Bununla yetinmiyoruz. İyi üniversiteler kazandığı takdirde e, üniversite hayatı boyunca da burslara devam ediyoruz. Çünkü ben yatılı okulda okudum, burslu okudum. O yüzden eğitim modelimizin temelinde başarıyı ödüllendirme ve yarınlarımıza imza atacak nitelikli nesil yetiştirmesi vesile olma. Bunu da başardığımıza inanıyoruz.
Peki gönülden tebrik ediyoruz sizi efendim.
Teşekkürler, iyi çalışmalar, başarılar, sağ olun.
Tebrikler ama size hemen uğurlamadan bir fotoğraf çekimi yapıyoruz.